Merhaba arkadaşlar, bilgisayar ağ güvenliği dersinin ikinci saatine başladık. Dahili tehdit unsurlarından bahsettik. Harici tehdit unsurları da arkadaşlar, dış tehdit diyelim ya da iç tehdit. Dış tehdit kavramı da işte hedefe yöneltilmiş saldırılar kavramında özellikle hackerlar tarafından hedef belirlenmişse, şirketinize yönelik veya size yönelik bir hedef belirlenmişse hedefe yönelmiş saldırı kavramı var. Hedef gözetmeyen saldırılarda da hackerlar ağ ortamında, yani internet ortamında arkadaşlar en yaygın olan açıkları tarayarak bu açığı var olan internet sitesi, uygulamalar, ağları tespit ettikten sonra o ağlara saldırı gerçekleştirirler. Bu hedef gözetmeyen saldırıdır bu. Hedefe yönelmiş saldırıda şirketi veya bir sistemi hedef gözeterek saldırı hazırlığı yapar hackerlar. Bu da özellikle uzun süren bir araştırma, daha sonra saldırı sonucu gerçekleşir. İşte her zaman söylüyoruz, birinci motivasyon kaynağı paradır. Özellikle bankalara veya müşterisi yüksek olan şirketlere, mobil uygulamalara ya da diğer ortamlara saldırılar hedefe yönelmiş saldırılardır. Burada hedef gözetmeyen saldırılarda şöyle de bir ifade verelim. Hani açık aratılır dedik ağda. Örneğin işte son gün, son dönemde Log4j açığı yaygın. Onun öncesinde işte yine farklı farklı açıklar yaygındı. Log4j açığını araştıran, internette araştırır, ağ ortamında araştırır. Hangi yazılımlar var? Bu yazılıma yönelik yazılıma hedefli saldırılar gerçekleştirilir. Bu kuruluşa bakılmaz. Kuruluşun verileri şifrelenir veya çalınır, indirilir gibi işlemler hedefli, hedef gözetmeyen gibi kategorisine alıyoruz arkadaşlar. Bir diğer dış tehditten birisi de özellikle hani genel halka açık şifresiz ağlardır. Bunu mutlaka bilginiz olsun diye söylüyorum. Bir internet kafeye gittiniz veya internet kafe değil de bir kafeye gittiniz, kahvehaneye gittiniz. Yani kahve zincirlerinden birisine gittiniz. Orada şifreli ağlar da olabilir. Halka açık, genele açık olan ağlarda arkadaşlar sahte ağlar oluşturulabilir hackerlar tarafından. Bu da yine hedef gözetmeyen saldırıdır. Müşteri gelip de sizin ağa bağlanmanızı bekler. Siz ağa bağlanmak istediğinizde aradaki adam dediğimiz araya girerek sizin onun ağı üzerinden, sahte ağ üzerinden bağlanmanızı sağlar. Böylece sizin de verilerinize ulaşabilir. İşte cep telefonuyla bağlandıysanız fotoğraflarınıza, e-postalarınıza, dizüstü bilgisayarla bağlandıysanız diğer verilerinize ulaşabilir. Bu da yine hedef gözetmeyen saldırılar kategorisinde adlandırabiliriz arkadaşlar. Evet, açık nedir? Bu da özellikle her türlü donanımsal ya da yazılımsal hata, güvenlik açığı olarak tanımlanıyor. Biliyorsunuz özellikle donanımsal açıklar da son dönemde çıktı. İşte Meltdown diye bir açık vardı arkadaşlar. Meltdown açığı özellikle Intel çipleriyle çalışan dizüstü, masaüstü ve sunucu bilgisayarları etkileyen bir açıktı. Bu neydi? İşlemcinin içerisindeki çekirdek yazılımda bulunan bir açıktan yararlanıyordu arkadaşlar. Bir de Spectre diye bir açık var. Bu ise yine hem Intel hem AMD hem de ARM işlemcilerinin ürettiği işlemcileri kullanan akıllı telefon, tablet, bilgisayarların hepsinin etkilendiği bir açıktı. Bunlar donanımsal açık olarak belirtiliyor. Tabii yine donanımsal açıklıkların en büyük sıkıntısı arkadaşlar yazılımlar gibi kolayca yamama işlemi yapılamıyor. Yama işlemi yapılamıyor arkadaşlar. Bir diğer, biraz önce bahsettiğim gibi işte The Log4j açığı. Bu da özellikle Java açığıdır. Java sistemlerini kullanan ya da Java yazılımı kullanan, log tutan, yani bütün yazılımlarda. Evet arkadaşlar, açık kavramından bahsediyorduk. Açık, yazılımsal açıklar da var oluyor. Dediğimiz gibi Log4j açığı son dönemde Java kullanan bütün kayıt tutan, log tutan cihaz yazılımlarda bir açık oluşmasına sebep oldu. Bu da bütün yazılımların ortak açık Yani ortak kullanılan Java programıyla, Java programı yüzünden oluşan bir açıktır. Bu da özellikle hedef gözetmeden saldırıyı gerçekleştirme yönünde bir hackerların motivasyon kaynağı oluyor. Tabii zararlı yazılımlar, işte SQL enjeksiyonu, siteler arası komut dosyası çalıştırma, ortadaki adam saldırısı, şifre saldırıları, DDoS saldırısı, güvenlik sisteminin yanlış yapılandırılması gibi maddeler yine açıklardan dolayı oluşan saldırı tiplerinden birisidir arkadaşlar. Günümüzde özellikle işletim sistemlerindeki açıkları çoğunlukla duyarız. İşte Android'deki bulunan açık veya işte Windows'taki açık veya işte Office'teki açık, Apple'daki açık gibi, iPhone'lardaki açık gibi kavramlar arkadaşlar sistem programlamasında programcının göz ardı edebildiği hususların daha sonra hackerlar tarafından veya farklı araştırmacılar tarafından tespit edilmesine yönelik kavramdır açık kavramı. Şimdi şöyle söyleyelim, buna bir örnek verecek olursak arkadaşlar, yaklaşık 5-6 yıl önce idi bu haber, belki daha eskidir ama Apple'ın işte iPhone serisindeki bir iPhone muydu? Galiba iPhone'du. Bir açık buldu. 2,5 yaşındaki, 3 yaşındaki bir çocuk Apple'larda açık buldu. Hani son dönemlerde Türkiye'de de manşet oluyor ya, işte Apple'ın açığını bulan lise öğrencisi gibi bir manşet görürsünüz haberlerde, internet sitelerinde veya televizyonlarda da görürsünüz. Televizyon haberlerinde bu azaldı artık ama özellikle basın dediğimiz yerel basın ve internet ortamlarında arkadaşlar bu tür haberleri duyarsınız. 2,5 yaşındaki çocuk Apple'ın iPhone, yanlış hatırlamıyorsam 6'daydı ya iPhone 6'daydı. O civarda iPhone 6'da bir açık buldu. Aslında bulduğu açık çok da öyle bir mantıklı bir şey değildi. Nedir? Yazılım açığıydı. Hani şifreleme konusunda doğru, dur, özür dilerim, yanlış hatırladım. Mac bilgisayarlarda, yani Apple'ın Macintosh bilgisayarlarındaki macOS'larda buldu açığı.
Açık neydi? Bilgisayara giriş için işte babası şifre koymuş. Çocuk da şifreyi kırmaya çalışıyor. 2,5 yaşındaki çocuk. Tabii şifreyi kırmaya çalışmak gibi bir mantığı veya çabası yok çocuğun. Çocuk açılış ekranında bilgisayar işte şifre istiyor. Çocuk da oturmuş klavyenin üstüne. Klavyenin üstüne oturmuş ve şifre alanına arkadaşlar 255 karakterden fazla karakter yazılmış. 256. karakter yazıldığı an overflow yani taşma hatası ile oturum açmış Macintosh. Şifre taşma hatası almış ve oturum açmış. Bu bir açık mıdır? Evet, bir açıktır. Peki bilgisayar programcısı işletim sistemini programlarken kullanıcının 255 tane karakterli, hatta 256. karakterli bir şifre girmesini mantıken doğru bulur mu? Yani aramızda hiç ben oturum için 255 tane karakterli şifre vereceğim diye bir şifre vermeye o paranoyada olan birisi yoktur. Yani olsa bile o şifreyi kendisi bile aklında tutamaz. İşte bir bilgisayar programcısı bu oturum şifresini programlarken girilecek karakteri 256 karakter, yani biliyorsunuz değişken kavramını biliyorsunuz. 255 karakterli bir değişken tanımlamış. Çocuk da 255'ten fazla bir karakter girdiği için bellek taşması hatası ve oturumu açmış. İşte bunlar arkadaşlar bizim açık kavramına verebileceğimiz örneklerden birisi. Tabii bu işte donanımsal açıklar biraz önce söylediğimiz gibi daha zor kapatılması. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Spectre açığından dolayı arkadaşlar Intel'in, hani siz donanımı tamam firmware güncellemesi yapabiliyoruz ama donanımı açığını kapatmak için yazılım güncellemesi yapabileceğimizi çok da görmemişizdir arkadaşlar. Spectre açığını kapatmak için Windows, Intel veya o işlemcilerde Spectre hatasına neden olan, açığına neden olan özelliği işletim sisteminde engelledi. Orayı kullanmadı. Bu da işletim sisteminin yavaşlamasına neden oldu. Yani bir aslında Olayı kapatmak için sistemin yavaşlatılması olayı oldu arkadaşlar. Windows ciddi anlamda bu konuda da problem yaşadı. Çünkü kullanıcılar bu güncellemeyi yaptıktan sonra işletim sisteminin daha geç açıldığını, daha yavaşladığını, uygulamalara daha geç cevap verdiği yönünde geri bildirimlerde bulundu. Windows'ta işte işlemcilerdeki bu Spectre, çünkü sadece Intel'de değil de hem AMD hem de Intel'de iki tür işlemcide de bu açık olduğu için yazılım olarak bunu işletim sistemiyle gidermeye çalışıldı. Bu açıkların arkadaşlar araştırıldığı, taratıldığı ortamlar, yazılımlarda mevcut. Bu da hackerların saldırı tekniklerinden birisidir. Şöyle bir kavram var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur. Hemen şuraya yazalım. Şöyle yanlış oldu. Evet. Zero Day diye bir kavram var. Duydunuz mu arkadaşlar Zero Day açığını? Ya da kavramını açık demeyelim. Zero Day kavramını duydunuz mu? Evet. Zero Day kavramı arkadaşlar bir açığın bulunduktan sonra yamanmaya ya da yamanıncaya kadar, yamasının çıkarılıncaya kadar geçen süredir Zero Day kavramı. Yani aslında bulunmadığı gün değil, bulunduktan, tespit edildikten sonra yamanmaya kadar ki geçen süredir Zero Day açıkları. Bir de açık bulunduktan, tespit edildikten sonra yama çıktıktan sonra geçen süre var. Yani yama çıktı, Microsoft Windows için örnek veriyorum. Microsoft Windows için yama yayınladı. Ama kullanıcılar bu yamayı sistemlerine kurmadı. Hackerların birinci motivasyonları para demiştik. Bunun içinde kullandıkları tekniklerden birisi arkadaşlar Microsoft'un veya herhangi bir işletim sistemi, Android de olabilir, işletim sistemi üreticisinin yama abonelikleridir. Yani yamaları kontrol ederler. Bu yamalar neyi kapatır, nasıl kapatmaktadır? Bu tekniği, bu makaleyi okurlar ve ona yönelik araçlar geliştirerek yine sistemlere sızmaya çalışırlar arkadaşlar.
Evet, saldırı. Tabii açık tespiti yapıldıktan sonra üçüncü aşamada saldırıdır. Kurum ve şahısların sahip oldukları tüm değer ve bilgilere izinsiz erişmek, zarar vermek, maddi manevi kazanç sağlamak için bilişim sistemleri kullanılarak yapılan her türlü hareket dijital saldırı olarak tanımlanabilir demiş kitabı tanımında. İşte mesela supply chain attack diye bir kavram var. Sistemlerinize ve verilerinize erişimi olan bir iş ortağı, sağlayıcı aracılığıyla sisteminize sızılmasını ifade eder. Biraz önceki Log4j'den bahsetmiştik. Burada da örneğin SolarWinds'ten bahsettik. 13 Aralık 2020'de saldırıya uğradı SolarWinds firması. Kendi yazılımları aracılığıyla müşterilerinin sistemlerine kötü amaçlı kod yüklenmiş olabileceğini duyurdu diyor. Ve ciddi anlamda büyük şirketlere arkadaşlar bu açık vasıtasıyla saldırılar gerçekleşti. Peki nasıl oldu? SolarWinds firmasının güncelleme sunucularını ele geçiren hackerlar oraya SolarWinds'in yeni bir güncellemesi olduğuna yönelik bir dosya attılar ve şirketler bu güncellemeyi bilgisayarlarına, sistemlerine kurduğunda aslında bir hacklenme aracının, bir trojanın kurulduğunu fark etmediler. SolarWinds fark edene kadar zaten birçok şirket bu güncellemeyi yapmıştı, sistemlerine kurmuştu. Ve SolarWinds firması yanlış hatırlamıyorsam otomasyon yazılımları üretiyor. Genellikle şirketlerde birçok fabrikanın özellikle otomasyon sistemlerine bu şekilde hackerlar sızmış oldu. Tabii ağ saldırıları, aktif saldırılar ve pasif saldırılar olarak bahsedilebilir. Şimdi aktif saldırı nedir? İşte servis reddi, denial of service, siteye girilmesi, istihbarat toplama, kaynak kullanımı, aldatma amaçlı veya yöntemi kullanılarak yapılan saldırılardır arkadaşlar. Pasif saldırılar ise işte sniffing dediğimiz koklama, yani ağı dinleme, parola çalma, ağ trafiği yaratma, gereksiz veya sahte ağ trafiği yaratma, hassas bilgiye erişme ve bilgi edinme amacıyla yapılan saldırılar, pasif saldırılar. Burada daha çok veri çekme yöntemi kullanılıyor. Aktif saldırıda ise sistem devre dışı bırakılmaya çalışılıyor. Yani işte sistem serviste reddi dediğimiz denial of service veya işte siteye girilerek o sitenin değiştirilmesi veya o siteye işte zararlı yazılımın, biraz önceki SolarWinds dediğimiz olaydaki olduğu gibi zararlı yazılımın yüklenmesi, işte o site veya o uygulamayı aracılığıyla istihbarat toplama. Bu istihbarat toplama dediğimizde yine kullanıcıların verilerinin toplanması olarak söylenebilir arkadaşlar. Evet, <clears throat> saldırılar konusu da hani bu bahsedeceğimiz temel bilgilerden birisi arkadaşlar. Üçüncü dersimizde arkadaşlar 2020 ve 2021'in ağ karşılaştırmasıyla ve daha sonraki diğer konularla devam edeceğiz. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.